Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Yeniden Refah Partisi Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan'ın başkanlığında icra ettik. Konuşulan konuları, alınan kararları sizlerle paylaşmak üzere huzurlarınızdayım. Değerli basın mensupları, unutmamamız gereken bir dünya gerçeği var. İnsani, vicdani, ahlaki, İslami ve imani bir gerçek. Gazze'de sistematik İsrail soykırımı bütün hızıyla devam ediyor. Ölüm, açlık, çaresizlik, mevsim koşullarıyla da birleşerek Gazze sokaklarında adeta kol geziyor. Ölümler kadar başta Türkiye'miz olmak üzere İslam dünyasının somut bir adımla neticelenmeyen ilgisizliği de maalesef can yakmaya devam ediyor. Bu süreçte Uluslararası Adalet Divanı'nın Gazze'de devam eden yüzyılın en büyük soykırımı hakkında vermiş olduğu ihtiyati tedbir kararını rahatlatıcı, yüreklere su serpici bir karar olarak görüyoruz. Uluslararası Adalet Divanı'nın vermiş olduğu bu karar Güney Afrika Cumhuriyeti'nin girişimi üzerine alınmış olan bir karardır. Bu anlamda Güney Afrika Cumhuriyeti'ni ve yöneticilerini tebrik ediyoruz. Gazze'deki bu soykırıma dünyanın yeniden alaka göstermesini ve kanayan vicdanların görmezlikten gelinmemesini bekliyoruz. Uluslararası Adalet Divanı'nın ihtiyati tedbir kararından sonra devam edecek olan yargılama sürecini de sabırsızlıkla bekliyoruz. Katil İsrail yönetimi sanık sandalyesine oturmuş bulunmaktadır. İsrail'in soykırımı Uluslararası Adalet Divanı kaydına geçmiş bulunmaktadır. Gazze'de yaşananın bir soykırım olduğu tescillenmiştir. Bundan sonra beklenen yargı kararıdır. İstanbul Sarıyer'de hafta sonu pazar ayini sırasında Katolik Kilisesi'ne yönelik olarak gerçekleştirilen saldırıyı kaygıyla takip ettik. Saldırganların on saat içinde yakalanması ve sorguya alınması, terör örgütü bağlantılarının açığa çıkarılmış olması bağlamında İstanbul Polis Teşkilatı'nı tebrik ediyoruz.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçim sürecine ilerlerken benzer provokatif saldırıların tekrarlanabileceğine dair endişelerimizi kayıtlara geçiriyoruz. Emniyet güçlerimizi saldırganları bir an önce derdest edip yargı önüne çıkarmaktan dolayı kutlarken bu tür saldırıların ve saldırganlık faaliyetlerinin yaşanmadan önce istihbari faaliyetlerle belirlenmesini de son derece önemli buluyoruz. Değerli basın mensupları, Türkiye'nin iç gündemine dönecek olursak hep olumsuz gelişmeler yok. Bazı olumlu gelişmeleri de hayırla ve şükranla anmakta yarar var. S S K ve Bağkur emeklilerinin maaş artış oranlarındaki adaletsizliğe dikkat çektik, ısrar ettik. Nihayet bu adaletsizliğin giderilmesine yönelik düzenleme yapıldı. Zar zor da olsa, taksit taksit de olsa emekli maaşlarının artış oranlarında denge, adalet sağlandı. Ancak en düşük emekli aylığı hala on bin lira düzeyinde. Bu aylıkla geçinebilmek mümkün değil. Yeniden Refah Partisi olarak hep söylediğimizi bir kere daha tekrar ediyorum. En düşük emekli aylığı asgari ücret düzeyine çekilmelidir. En düşük emekli aylığı asgari ücret düzeyine çekildiği takdirde açlık sınırının altındaki idare etme durumu dengelenmiş olacaktır. Türk İş'in Ocak ayı verilerine göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı on beş bin kırk sekiz liraya yükselmiş bulunmakta. Asgari ücret on yedi bin lira, dört kişilik bir ailenin açlık sınırı on beş bin kırk sekiz lira ve en düşük emekli aylığı on bin üç yüz lira. Emeklilerimizin açlık sınırının altında bir yaşama mahkum edilmemesi lazımdır. Düzenli bir şekilde neredeyse her gece yapılır hale gelen akaryakıt zamları ulaşım giderlerini, ulaşım giderleri de gıda enflasyonu üzerindeki baskıyı günden güne artırmaktadır. Bu arada en düşük emekli aylığıyla açlık sınırı arasında beş bin liralık bir açık oluşmuş bulunmaktadır. Bu açığı kapatmak ekonomi yönetiminin görevidir. Ekonomi başlığı altında değerlendirilmesi gereken bir diğer husus, özel eğitim kurumlarının erken kayıt ücretlerine yapmış oldukları zamlardır. Bu zamlarla özel eğitim sektörünü sürdürebilmek mümkün değil. Milli Eğitim Bakanlığı konuya müdahil olmak mecburiyetindedir. Özel okullarda çalışan öğretmenlerimiz aldıkları ücretlerden memnun değil. Özel okul sahipleri artan maliyetlerden dolayı çocuklardan aldıkları eğitim öğretim ücretlerinden memnun değil ve yapılan zamlardan da veliler memnun değil. Milli Eğitim Bakanlığı özel eğitim öğretim kurumlarının fiyat politikasını başıboş bırakmamalıdır. Velileri ve öğrencileri sahipsiz bırakmamalıdır. Bu arada Yeniden Refah Partisi olarak özel öğretim kurumlarında görev yapan öğretmenlerimizin taban maaşlarının yasal bir sisteme kavuşmasına yönelik kanun teklifimizi de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na vermiş bulunuyoruz. Bu anlamda özel eğitim öğretim kurumlarında çalışan öğretmenlerimiz yasal bir taban maaş sınırına kavuşmuş olacaklar. Hem aylıkları hem de özlük hakları bağlamında daha güvenceli bir çalışma zeminine ulaşmış olacaklar. Ve yine bu arada Fahri Kur'an kursu öğreticilerinin maaş ve özlük hakları ile ilgili kanun teklifimizi de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdik. Kamuda ve belediyede çalışan taşeron işçileriyle ilgili kanun teklifimizi de geçtiğimiz haftalarda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na vermiştik. Hedef nedir burada? Kamuda çalışan taşeronlar, belediyelerde çalışan taşeronlar ve belediyelerinin sözle, belediyelerin sözleşmeli statüde çalıştırma, çalıştırmakta olduğu işçiler. Bütün bunlar arasında bir karmaşa var. Kamu taşeronları, belediye taşeronları, belediyelerin sözleşmeli işçileri. Aynı işi yapan bu insanlar farklı farklı maaşlar almak durumunda kalıyorlar. Maaşlar farklı, mesailer farklı, sosyal statüler farklı, güvenceler farklı. Bu kadar adaletsizliğin bir başlıkta yaşanmasını doğrusu Türkiye'ye yakıştıramıyoruz. Taşeronlarla ilgili kanun teklifimize iktidar grubunun da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde destek vermesini bekliyoruz. Bu kadar ekonomi başlığının devamında şunu ifade etmek lazım. Ekonomi yönetimi heterodoks ekonomi modelini denedi, olmadı. Şimdi ortodoks ekonomi modeline geçildi. Görünen o ki çalışanların maaşlarına, özlük haklarına, emekli maaşlarına ve açlık sınırına bakıldığında ortodoks ekonomi modeliyle de bu işin beklenen neticesi alınmayacak. Bir litre mazot son bir haftada gelen üç zamla kırk üç liraya ulaşmış bulunuyor. Ve bu geceye ilişkin de akaryakıtın litre fiyatına yeni zamlar yapılacağına ilişkin sinyaller geliyor. Antalya'dan gelen domatese, Adana'dan gelen narenciyeye, hasılı A'dan Z'ye tüm gıda ve tüketim maddelerine akaryakıt zamları birebir yansıtılıyor.
Enflasyon hedefinin bu akaryakıt zamlarıyla tutabilmesi mümkün değildir. Gıda enflasyonu durdurulmadan, mutfaktaki enflasyon ateşi söndürülmeden yıllık enflasyon hedefinin hedeflemesini tutması mümkün değil. Dolayısıyla faiz hedeflerini tutturabilmeleri de mümkün değil. Türkiye'nin bu borç faiz sarmalından çıkması ne heterodoks modelle mümkündür, ne ortodoks modelle mümkündür. Ekonomideki bu kötü yönetim anlayışının terk edilmesi, Türkiye'nin bu gösterge, göstergelerden kurtulması ancak milli görüş ekonomisine dönmekle mümkündür. Adil düzen ekonomisine dönmekle mümkündür. Ekonomide çare milli görüştür, çare adil düzendir, çare kamu tek hesabıdır, çare havuz sistemidir, çare denk bütçeye erişmektir ve çare faiz sistemini terk etmektir. Değerli basın mensupları, bugün M Y K sonrası sizlerle paylaşacağım son konu başlığı, bildiğiniz gibi otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerine yönelik hazırlıklarımız devam ediyor. Yeniden Refah Partisi olarak otuz bir Mart yerel seçim beyannamemizi hazırladık. Beyannamemiz on Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Ankara'da kamuoyuna açıklanacak. Beyannamemizde yeni başlıklar göreceksiniz. yirmi yıldır belediyeleri yönetenlerin vaatleri bir yana, belediyeleri bugünden itibaren yönetmeye talip olanların vaatleri bir yana. Yeniden Refah Partisi yerel seçim beyannamesinde çocuklar için, gençler için, kadınlar için, yaşlılar için, engelliler için, çalışanlar için, çalışmayanlar için, diploma sahibi olup çalışma imkanı bulamayanlar için, hasılı tüm sosyal statüler için yeni bir hayat, yeni bir dünya, güvenli ve huzurlu bir gelecek vaadi var. on Şubat'ta yerel seçim beyannamemizi kamuoyuna açıklarken bütün büyükşehir, il ve ilçe belediye başkan adaylarımızı da kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Başlıklarımız bu çerçevede. Her birinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız alabilirim. İttifak görüşmeleri yapıldı. Heyetler arasındaki görüşmeler tamamlandı. Bundan sonrası için ittifak görüşmeleri ya da heyetler arasında yeni bir buluşma, yeni bir görüşme yapmaya doğrusu gerek kalmadı. Taraflar söylediler, dinlediler, anladılar ve ayrıldılar.
Ee, biz ittifak sürecinin daha fazla uzaması düşüncesinde değiliz. Bu konuda Yeniden Refah Partisi Merkez Yürütme Kurulu'nda değerlendirmesini yapmıştır. Genel Başkanımız gerekli gördüğü diğer değerlendirme ve istişareleri de yapacaktır ve nihai kararını önümüzdeki günlerde kamuoyuna açıklayacaktır. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerine yönelik ittifak arayışlarına ilişkin Yeniden Refah Partisi'nin görüş ve yaklaşımı Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan tarafından Cuma günü saat on dört otuzda İstanbul'da düzenlenecek basın toplantısıyla kamuoyuna duyurulacaktır. Dolayısıyla Yeniden Refah Partisi olarak kamuoyunu yeterince meşgul eden bu konudaki görüşümüzü Genel Başkanımızın yapacağı açıklamayla Türk toplumuyla paylaşmış olacağız. Alınacak kararın, atılacak adımların herkes için, hepimiz için, ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyor, temenni ediyoruz. Başka sorusu olan arkadaşlar? Yok. Teşekkürler. Sağ olun.